Abi tamam mı bak. Hadi. Hadi. Tamam kaldır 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 kaldır.
Bekle bekle.
Bırak, yanlara geç, yanlara geç.
Hey hey bekle bekle. Bekleyin bekleyin, ne yapıyorsunuz?
Bekliyorum bekliyorum hadi. Bir, iki.
Hayır. Sen çık oradan, sen çık. İşimizi zorlaştırıyorsun.
Çıksana abi oradan.
Tam kalktık geliyorduk abi. Silah sesi duyduk. Dedik ne oluyor falan. Kalktık. İnsanlar kaçıştı etrafta böyle bize doğru. Önce bir yere çöktüler. Sonra bazıları mekanların içine girdi. Sonra bize doğru bir kaçmaya başladılar. Sonra biz buraya doğru geldik abi. Burada çalışanlar bize doğru geldi. Dedim ne oldu? Dediler işte vurmuş yani. Karısını vurmuş dediler. Ama yani silahı görenler olmuş. Tam işte öyle çok bağırışma olmuş bir. Benim arkadaş, onun bir üstü var, şef garson. Ona tam abi çok şey yani tartışma, bir polisi mi arasak derken o sırada ateş etmiş.